Günaydın efendim, hayırlı günler. Ramazan çok önemli bir manadır. Bu ay Allah'ın en değer verdiği, en kıymet verdiği, Kur'an'ın indiği ay olması hasebiyle çok önemlidir. Ve Ramazan Allah'ın adlarından biridir. Ve Allah'ın dünya alemine e, rahatı, huzuru, minneti, ihsanı indirdiği bir ay olması hasebiyle de Allah'ın özel değer verdiği e, ayların başında gelmektedir. Bu bakış açısından oruç niçin Ramazan kıymetli bir ay? Çünkü üç ayların içinde sabrın en arttığı, insanın nefsiyle mücadele ettiği, kendi nefsini tekamül ettirerek, kendi hiçliğini idrak ederek, fakirle zenginin farkı olmadığını idrak ederek Allah'ın Samet ismini giyinmeye çalıştığı ay olması hasebiyle çok önemlidir. Allah'ın Samet yani ihtiyaçsızlık ismi bir gün boyunca kulda tecelli eder. Kul hiçbir şey yemez, içmez, zevk, çok zevk aldığı şeylerden biraz uzak durur. Ta ki iftar vaktine kadar. Orucun hakikatinde nefsin tekamülü vardır. Bu bakımdan oruç çok önemlidir. Onun için de Peygamber Efendimiz orucu methetmişler. Bazı mutasavvıflar da orucu ibadetlerin en yücesi olarak algılamışlardır. Efendim, aslında bunları şöyle bir kategorize edersek, avamın orucu, havasın orucu, yani üst derecedeki daha idrakli insanın orucu, havasül havasın, yani marifet makamında Allah'ı idrak edenlerin orucu diye üç makamda incelemek lazım. Avamın orucu, malum haliniz akşam, e, sabahleyin e, belli saatler arasında oruç tutmak, gece iftarını yapmak ve e, gece yarısı da sahura kalkarak imsak saatinde tekrar iftar, oruca başlamaktır. Yani belli zaman aralığında Allah'a olan imanından, kendi isteklerinden vazgeçip Allah'ın istediği şekilde yaşamak, bu şekilde de nefsini zapta rapta almaktır. Havasın orucu, yani biraz daha idrakli, Allah'a yakın olanların orucu, Sadece ağzı değil, gözü, sizin de buyurduğunuz gibi gözü, her şeyi, yani bütün organları e, oruç tutturmaktır. Gözün orucundan maksat harama bakmamaktır. Aslında bütün ömrümüzce yapmamız gereken şeyi Allah bir ay boyunca farz olarak istiyor ki bir seneye onu götürebilelim diye. Harama bakmamak nedir? Kendimize ait olan bir şeye e, istek gözüyle bakmamak, yoksa hiç bakmamak değil. İstek gözüyle, arzu gözüyle bakmamaktır. E, dilin orucu, ki orucu bozan iki şeyden biri olarak kabul edilir tasavvufta, iki şey kabul edilir. Dedikodudan, yani gıybetten ve yalandan uzak durmaktır. Dilin orucu budur. Gıybet ve yalan. Ee, Müslümanlık için suç olan, en büyük e, ceza gerektiren en büyük iki özellik. Allah bunlardan bizi korusun. Elin orucu Allah'ın istemediği harama el uzatmaktır. Yani ben bugün oruç tutuyorum ama orada haram olan bir ticarete el uzatırsam o orucu bozar. Ayağın orucu e, Allah'ın istemediği yerlere doğru gitmek. Yani e, te, şaibeli yerlere doğru gitmek. Yani benim orucuma bir şey olmaz dememek lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de haramdan uzak durmayı, harama yaklaştıran yerlere gitmemeyi Allah istiyor. Yani şu haramdır demiyor, harama yanaşma diyor. O halde biz harama yanaşınca bana bir şey olmaz diye Allah korumayı kaldırıyor ve sen orada mutlaka hata yapacaksın demektir. E, beşi, sonradan da e, bütün organlarımızın oruç tutmadığı zaman havas oruç tutmuş olmaz. Demek ki bunları yapmak orucu, yani Allah'a yakın olanların orucunu zedeliyor. Havasül havasın orucu ise, yani üst seviyedeki marifet seviyesinden Allah'ı bilenlerin orucu ise Allah dışındaki her şeyden uzak durmaktır. Yani başka hiçbir şeye değer vermemek, hiçbir şeye tapmamak. Şimdi bizim halimizi düşünürseniz biz sabahleyin kalkıyoruz, sigaradan uzak duruyoruz, alışkanlıklarımızı bırakıyoruz. Bu ne büyük lütuf yani, İnşallah devam eder. Fakat bir insana bağırıyoruz ve diyoruz ki bugün sigara içmedim, tabii ki sinirliyim.
İşte bu hal, kalp kırmak, gönül yıkmak, dedikodu etmek, başkası aleyhine konuşmak, bunların hepsi orucu zedeler. Birisine aşırı düşkünlük göstermek de orucu zedeler. Çünkü Allah'tan dönüp onun sadece bir ismi üzerinde durmak, Allah'ın zatına, hakikatine yöneldiğimiz bir ayda bir isme dönmek. Burayı şöyle anlayabiliriz. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, kuş yukarıda uçuyor, ey, av, ey avcı sen niye onun gölgesinin peşindesin? Demek gibi bir şeydir. Her şeyi sevelim. Eşimizi, çocuklarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ama tapmayalım. Mesele burada. İşte bu oruçları tuttuğumuz zaman Allah'a yakınlaşırız. Fakat oruçların en kıymetlisi efendim, Kur'an'da buyurulduğu gibi susma orucudur. Bu Hazreti Meryem'e verilmiştir bu oruç. Allah kendisine kötü muamele eden, kendisini taşlayan ve aşağılayan gruba karşı Meryem'in susmasını emretmiştir. Bu şekilde kendisine zarar verene karşı nefis susunca bu sefer onun bütün vücudu ruh kesilir ve o da artık konuşan ondan atan el benim elimdir dediği gibi Allah'ın Allah olur. O kişiden Allah konuşur, ruh konuşur, dirilik konuşur. Buradan bakarsak <clears throat> Hazreti Meryem de Hazreti İsa'yı kucağına alıp çıktığı zaman herkes taşlamaya başladı. Ahlaksız kadın, kötü kadın diye bilemediler. Onun üzerine Meryem sustu. Çünkü Allah'tan öyle emir gelmişti. O zaman kucağındaki Hazreti İsa, yani Ruhullah, yani Meryem'in ruhu konuştu ve annem suçsuzdur dedi. Buradan da anlaşıldığı gibi nefis susarsa ruh konuşur, bütün vücut Rab kesilir, herkese örnek bir insan haline gelir. İşte orucun gayesi bu hale gelmektir. Yoksa akşamleyin orucumuzu bozduğumuzda artık bütün gün canımızın çektiği o en lezzetli yemekleri yemek, canımızın istediğini yapmak demek değildir. Biraz bu ay boyunca sabrı anlamak, fakirin haline eşlik etmektir.